Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün görünüşte basit ama edatları Farsça ve Türkçe arasında farklı olduğu için çok önemli bazı fiiller öğreneceğiz. Farsça öğrenenler bu konuda hep hata yapıyor. Siz kusursuz konuşmak istiyorsanız ve YDS gibi sınavlarda edatlar kısmından puan kaybetmek istemiyorsanız bunları çok iyi bir şekilde bilmeniz gerekiyor. Hazırsanız gelin başlayalım. Birinci fiilimiz zang zaden. Bildiğiniz gibi aramak demek. Edatı B'dir. Yani Farsça'da seni arıyorum demek istiyorsanız beto zang mizanam demeniz gerekiyor. Yani B alacak. Tora zang mizanam diye bir cümle yanlıştır. Yani her zaman B'yi kullanmanız gerekiyor. Sonraki fiilimiz guştaden, dinlemek demek. Guştaden fiili hem edat almayabilir hem de B ile gelebilir. Yani bu iki cümle ikisi de doğrudur. Be musiki guş midaham, musiki guş midaham. Yani bunlar ikisi de müzik dinliyorum demek. Hem B'yi alabilir hem de almayabilir. Türkçe'de de hiç edat almıyor. Bu da Farsça'da da var ama edatlı hali de var. Sonraki fiilimiz fekr kerden, düşünmek demek. Fekr kerden B alıyor. Yani geleceği düşünüyorum cümlesi bu şekilde olacak. Be ayende fekr mikonam ve ayende ra fekr mikonam diye bir cümle yanlıştır. Her zaman fekr kerdeni B ile kullanmanız gerekiyor. Muntazer buden beklemek demek. Muntazer buden Farsça'da edat almıyor. Yani seni bekliyorum demek istiyorsanız böyle muntazere to hastam, yani edatsız kullanmanız lazım bu fiili. Ve şu cümle tora muntazer hastam yanlıştır. Sonraki fiilimiz defa kerden. Defa kerden savunmak demek. Burada hakkımı savunuyorum demek istersem şöyle bir cümle kurmam gerekiyor. Az hakkam defa mikonam. Yani Az edatı gelecek. Şöyle bir cümle, hakkam ra defa mikonam diye bir cümle Farsçada yanlıştır. Şuru kerden başlamak demek. İki edatla gelebilir. Yani ya B ya da ra alabilir. Şu şekilde mesela çalışmaya başladım. Nasıl olur Farsçada? Şuru be kar kerdem, bu doğru. Kar ra şuru kerdem, bu da doğru. Yani sadece Türkçe'de çalışmaya diyoruz ama Farsçada iki şekli var, iki edatı var. Dua kerden dua etmek demek. Dua etmek de aynı şekilde iki edatla gelebilir. Yani beraye ya da ra ile gelebilir. Mesela dua kerden dua etmek demek. Beraye to dua mikonam. Senin için dua ediyorum. Bu da hem Farsçada var hem Türkçe'de var. Tora dua mikonam. Sana dua ediyorum. Şuraya dikkat etmemiz gereken şey şu. Farsçada tora dua mikonam olacak. Beto dua mikonam yanlıştır. Aşık şodan aşık olmak. Edat almıyor. Şu şekilde oluyor. Aşık in kitap şodam. Yani bu kitaba aşık oldum. Hiçbir ek almıyor. Ve be kitap aşık şodam diye bir cümle yanlış olur. Şimdi gelelim Farsçadaki edatlarımızı gözden geçirelim. Çoğunu biliyorsunuz ama belki unutmuş olabilirsiniz. Bu yüzden tekrar etmek istedim. B Farsçada Türkçedeki A ve E oluyor. Mesela men be medrese miravam. Ben okula gidiyorum biliyorsunuz. Az, dan ve den. Men az khane birun amadem. Ben evden çıktım. Der, da ve de. Kitap der miz est. Kitap masada. Burada ruyemiz söyleseydim daha güzel olurdu. Yani kitap masanın üzerindedir. Beraye için demek. İn hediye beraye to est. Bu hediye senin için. Ba ile demek. Men ba dostam raftam. Ben arkadaşımla gittim. Bedune siz ya da madan meden demek. Kahve bedune şeker است. Kahve şekersizdir. Ta e kadar demek. Bu ta'nın iki anlamı var.
Birinci anlamı e kadar, yani bu saate kadar, bir yere kadar anlamı da gelebilir. Bir de için anlamında gelebilir. Yani sebep sonuç cümlelerinde gelebilir. Mesela من به کلاس فارسی آمدم تا فارسی یاد بگیرم. Ben Farsça dersine geldim ki Farsça öğreneyim. Bu iki ta'yı karıştırmayın. من تا ساعت 5 کار می‌کنم. Mesela burada ben saat 5'e kadar çalışıyorum. Burada e kadar anlamında gelmiş. Mesle gibi demek. O mesle پدرش است. O babası gibi. روی üzerinde. کتاب روی میز است. Kitap masada. زیر altında demek. گربه زیر میز خوابید. Kedi masanın altında uyudu. بین arasında demek. خانه بین دو مدرسه است. Ev iki okul arasında demek. جلو önünde demek. ماشین جلوی خانه است. Araba evin önünde. پشت arkasında demek. باغ پشت خانه است. Bahçe evin arkasında. کنار yanında demek. صندلی کنار میز است. Sandalye masanın yanında. داخل içinde. کلید داخل کیف است. Anahtar çantanın içinde. بیرون dışında. بچه ها بیرون بازی می‌کنند. Çocuklar dışarıda oyun oynuyor. درباره hakkında. کتاب درباره تاریخ است. Kitap tarih hakkındadır. به خاطر، به علت ve به دلیل den dolayı, yüzünden, bir şeyden dolayı diyebilirsiniz. من به خاطر اینکه اتوبوس نیامد تاکسی سوار شدم. Otobüs gelmediğinden dolayı ben taksiye bindim. بعد از bir şeyden sonra. بعد از ناهار استراحت می‌کنم. Yani öğle yemeğinden sonra dinleneceğim. قبل از den önce. قبل از مدرسه صبحانه خوردم. Okuldan önce kahvaltı yaptım. Bu edatları çok iyi bir şekilde bilmeniz gerekiyor. Çünkü bu video serisinde biz fiiller ve edatlara devam edeceğiz. Bu edatları bilmeden çok verim alamayacaksınız. Bu yüzden lütfen bunları öğrenin. Sonraki videolarda görüşmek üzere.